Evet, Orkun V iki'ye hoş geldiniz tekrardan. Bugün ne yapıyoruz? Çok merak edilen, en çok sorulan şeylerden bir tanesi. Biz Ork Dijital'de, ofiste ekipman olarak ne kullanıyoruz? Ses ekipmanı, görüntü ekipmanı, kullandığımız dronlar, ışıklar, hepsini hocam A'dan Z'ye anlatacağım. Neler kullanıyoruz? Bunların alternatifi siz YouTube'a başlamak istiyorsanız ya da mevcut bir YouTuber'sanız neler kullanabilirsiniz? Hepsinden bahsedeceğiz. Tabii ki biz on beş yıldır video içeriği ürettiğimiz için çok fazla ekipmanımız var. İşte zamanla aldığımız, sattığımız, değiştirdiğimiz, satamadığımız ekipmanlarımız da var. Çok fazla şey var. Bunun dışında görünmeyen bu arada bir bu kadar daha en az ekipmanımız var. Evet, kameralarla başlayalım. A yedi S üç. Valla biz işte bunu iki yıldır kullanıyoruz. Çok da memnunuz. Dediğim gibi öncesinde Canon kullanıyorduk ama işte Canon'da farklı sıkıntılar var. Bunu niye kullanıyoruz? dört iki iki on bit çektiği için daha iyi bir dinamik aralığımız oluyor. O yüzden çektiğimiz görüntü kalitesi daha iyi oluyor. Aslında dört iki iki on biti şey gibi düşünebilirsiniz. iPhone'la normal kamera arasındaki kalite farkı gibi düşünebilirsiniz. Çok fazla teknik detaya girmek istemiyorum ama biz bu kamerayla log çekiyoruz. S log üç S Gamut'ta çekiyoruz. Bu ne demek? Biz yani çektiğimiz görüntüyü renk olmadan çekiyoruz. Böyle gri, ne siyah beyaza yakın leş gibi bir görüntü çekiyoruz ki içinde maksimum data bulunsun. Sonrasında biz bunu color'da istediğimiz rengi verebilelim. Videoya uygun bir renk ayarı yapabilelim diye bunu kullanıyoruz. Şimdi bu arkadaşın sevdiğimiz özellikleri S üçte geçmişler kardeşim. Şuraya bir mikrofon girişi koymuşlar. Bunu seviyoruz. Daha önce mikrofon girişi daha aşağılardaydı. Üstüne taktığımız mikrofon kablosu kırılıyordu. Sürekli mikrofon değişiyordu, kablo değişiyordu. En sevmediğim özelliğine de gelirsek hocam, bunun kartları normal S D kartla çalışmıyor. C-Fast kart kullanıyoruz burada. C-Fast kartta S D kartın bir üstü. Yani S S D ile S D kart arası bir şey gibi düşünebilirsiniz. Bak evet, şu ufacık arkadaş dokuz bin lira. O yüzden sevmiyorum. Yani bir S D kart dokuz bin lira olmamalı kardeşim gerçekten. Ve yüz altmış gigabayt bu. Yani, yani iki terabayt olsa dört terabayt olsa tamam diyeceğim ama biz de bu S üçten iki tane var. iki tane kullanıyoruz. Genelde çekimleri iki kamerayla yapıyoruz. Bazen üç kamera, dört kamera artı GoPro'lar, drone'lar, üç yüz altmış kameralar giriyor. Hepsinden bahsedeceğim. Ama bizde bu karttan dört tane var. Yani sadece karta otuz altı bin lira para vermişiz. Felaket gerçekten. Niye peki bu kart bu kadar pahalı? Çünkü S S D seviyesinde bir yazma hızı var. Saniyede yedi yüz megabayt yazıyor bu arkadaş. O yüzden bu kamerayı kullanmak istiyorsan bu kartı almak zorundasın ya da dört K çekemiyorsun, bin seksen çekebiliyorsun. Ben dört K çekmiyorsam bunu niye aldım? iPhone'la hayatıma devam ederim. Lenslerimiz on altı otuz beşimiz var bir tane. G Master serisi iki sekiz diyaframlı. Bir tane de yirmi dört yetmiş iki sekiz yine G Master serisinden e, lensimiz var. Arada ihtiyaç olduğu zaman da yetmiş iki yüz kiralıyoruz. Kameramızın fiyatı nedir, güncel fiyatı?
yetmiş beş bin T L.
Ne? Body mi sadece? yetmiş beş bin lira mı olmuş lan S üç? Lens ne kadar on altı otuz beş?
otuz beş falan.
Ee, Peki hocam biz bu kamerayı hangi aksesuarlarla kullanıyoruz ondan da bahsedeyim. Ronin S iki gimbal'ımız var bir tane. Gimbal'da biz çok fazla model değiştirdik. En son bunda karar kıldık. Yani bize kilo olarak yeten en şeyi, makbulü bu olduğu için bunu kullanıyoruz. Bu arada yine ağır. Yani Furkan günün sonunda çekimlerde fıtık oluyor sürekli. Ah belim ağrıdı, dur birazcık beş dakika dinlenelim diyor. Çekime ara veriyoruz, sonra devam ediyoruz. Biz bunun sevdiğimiz özelliği hocam kilitleri olması. Yani kamera ayarını bir kere yapıyorsun. Her seferinde balansı daha kısa yapıyorsun. Çünkü bunu her kamerayı bunun üstüne taktığın zaman normalde dengelemen gerekiyor. Ayarlarını yapman gerekiyor. Biz ayarı bir kere yapıyoruz. Burada kilitleri var. Kilitleri olduğu için de istediğimiz zaman sonrasında kullanabiliyoruz. Şimdi kamerayı bunun üstüne taktık. Bitmedi tabii. Kameranın üstüne de Rode VideoMic Pro Plus modeli bu. Bu ne kadar hocam? yedi bin beş yüz lira olmuş bu da. İşte biz de aldığımızda iki buçuk üç civarındaydı. Bunun da avantajı kendi içerisinde ses kartı olduğu için yine de bunun içindeki ses kartı kameradan daha iyi bir ses kartı. O yüzden biz bunu ana videonun sesi olarak kullanmıyoruz. Sizde böyle bir mikrofon varsa tabii ki kullanabilirsiniz ama biz biraz daha kaliteye önem verdiğimiz, böyle bokunu çıkartmayı sevdiğimiz için bunu yedek ses olarak kullanıyoruz. Yani atıyorum benim üstümde şu an mikrofon takılı, mikrofonlara birazdan geçeceğim ama bu benim üstümdeki yaka mikrofonu çalışmazsa yedek olması amacıyla aslında bunun sesini alıyoruz. Bir de böyle ortam sesi, ambiyans sesi, genelde bunun sesini kullanmayı tercih ediyoruz kurguda. Bu üstündeki de aslında rüzgar filtresi gibi düşünebilirsiniz. Genelde dışarıda böyle çok fazla gürültü kirliliği, ses gürültüsü oluyor. Bu da onu biraz daha azaltmaya yönelik. Dediğim gibi bunun kendi içerisinde ses kartı olduğu için kameranın sesinden bir tık daha iyi bir ses alıyor. Arada bunu da
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Berbat bir ses. Allah cezasını vermesin bu sesin. Gerçekten nasıl bir ses bu kameranın sesi ya? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ses denemesidir. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos.
kullanıyoruz. Mikrofon tarafında da çok fazla ekipmanımız var. En çok kullandığımız Sennheiser'ın G dört alıcı ve vericileri. Bunları biz sadece alıcı ve verici olarak alıyoruz. Sennheiser'ın kendi mikrofonunu kullanmayı tercih etmiyoruz. Çünkü şu an benim üstümdeki mikrofon, şu gördüğünüz arkadaş e, Türk dizilerinde, filmlerinde çok kullanılan bir e, mikrofon. Çok pahalı bir mikrofon. O yüzden buna gözümüz gibi bakıyoruz. Diğer mikrofonlar çünkü haşat olabiliyor. İşte çekimlerde birine bir konuğa taktığımız zaman ne bileyim koştuğu zaman kablosu bükülüyor, mikrofonun ucu kırılıyor, bir şey oluyor. Hatta bu mikrofonun geçen çekimde e, kafasında bir filtresi vardı. Ben yanlışlıkla onu fazla sıkıştırmışım bir yere. Bu gitti. Biz bunu iki haftadır tamir ettirmeye çalışıyoruz. Tamir edecek adam bulamıyoruz gibi sıkıntılar olabiliyor. Bu da Samson e, Koson bir D modeli. Ne kadarmış fiyatı bunun? üç yüz doksan dolar mikrofonun fiyatı. Normalde iki yüz elli dolara şu bütün mikrofon setini artı şeyi, mikrofonun kendisini alabiliyorsun. Bence hiçbirine gerek yok abi. Yani şu gerçekten hem kullanışlı hem güzel hem de birazdan söveceğim bir alet. Bu da aslında bir yaka mikrofonu seti gibi düşünebilirsiniz. Çoğu YouTuber, çoğu vlogger aslında çok kolay olduğu için, rahat olduğu için bunu kullanmayı tercih ediyor. Ama biz buna nasıl sıkıntılar yaşıyoruz? Şimdi bu şöyle bir alet. Bunda iki tane yaka mikrofonu var. Bunu bir tanesini kendine takıyorsun. Bir tanesini kullanacağın zaman Konağa takıyorsun diyelim. Burada da bir monitör etmemiz için sesi bir cihazımız var. Bunu istersek kameranın üstüne bağlayıp direkt kameranın içerisine ses alabiliyoruz. E, istemezsek de direkt bunu dinlemek için, aldığımız sesi dinlemek için kullanıyoruz. Şimdi bu arkadaşın iyi yanlarından bahsedeyim. Kendi içerisinde dahili hafızası olduğu için e, direkt kendi içerisinde kayıt yapabiliyor. Yani ben yanında hiçbir şey olmadan bir tane kamera aldım. Hiçbir kablo, mikrofon bir şey almadım. Buradan kayıt tuşuna bastığım zaman bu kendi içerisinde kayıt yapmaya başlıyor. Sonrasında bunu bilgisayara U S B kablosundan takıp içindeki ses kaydını aktarabiliyorsunuz. Ama ses kayıtlarında yani biz dedik ki bizdeki modelde mi sıkıntı var? Gittik bir tane daha aldık. Yine aynı sıkıntıları yaşadık. Abi sesi kaydediyoruz, ofise geliyoruz, ses yok. İşte sesi kaydediyoruz, yarısında kaydın gidiyor, kapanıyor. İşte tam sesi kaydedeceğiz, bir tanesinden kulaklığa ses geliyor, diğerinden ses gelmiyor. Falan böyle saçma sapan. Bunu da biz o kadar çok sıkıntı yaşadık, o kadar çok ses kaybettik ki artık yani mümkün oldukça kullanmamaya çalışıyoruz. Doğru düzgün çalışıyor olsa bizim işimizi çok rahatlatacak. Çünkü biz normalde büyük bir ses çantamız var. İçerisine F altıyı koyuyoruz. Bunu da birazdan anlatacağım. E, yaka mikrofonları da içine koyuyoruz. Kocaman bir kulaklık, bir kişi e, yanında büyük bir çantayla sesi almak zorunda kalıyor. Halbuki şunu alabilsek ne kadar kolay olacak hayat. Ayrıca buna da direkt mikrofon takabiliyoruz. Bunun kendi mikrofonunu beğenmiyorsanız, bir tık daha kaliteli ses alayım diyorsanız alıyorsun kardeşim yaka mikrofonunu. Bunu buraya takıyorsun. Bunu popona koyuyorsun. Cebine sıkıştırıyorsun. Beline koyuyorsun. Bunu da biz buraya yapıştırmayı tercih ediyoruz. Şimdi yapıştırma konusunda da birazcık konuşmak istiyorum. Sevgili YouTuber arkadaşlarım, hepinize sesleniyorum. Allah aşkına hanginizin çekimine geldiysem gel, geleyim, şurada bir klips var. Niye o klips var abi? Dışarıda mikrofon güzel görünmüyor ve sesi o kadar iyi alamıyoruz. E, o yüzden Allah aşkına sevgili YouTuber arkadaşlarım, gidin şu yapışkanlardan alın. Ucuz da bir şey. Bunlardan mikrofonun arkasına yapıştırıyorsun. Mikrofonun üstüne de şunlar Rode Invisilab diye geçiyor bunlar da. Bir tane bundan alıyorsun. Bunu böyle içine, tişörtün içine yapıştırıyorsun. Hem görünmüyor, hem sesi daha temiz alıyoruz, hem böyle sallandığında haşır huşur etmiyor, hem üstünde mont varsa haşır huşur etmiyor. Siz de öyle yapabilirsiniz, tavsiye ederim. Şimdi peki sesi biz hocam nereye kaydediyoruz? Genelde F altımız var, Zoom ya da H altımız var. Çok kalabalık bir çekim yapıyorsak bunu da kullanıyoruz ama bu daha çok eskiden kullandığımız bir ürün. Benim ses konusunda en sevdiğim favori alet şu arkadaş, F altı. Bunu da herhalde biz yaklaşık iki yıldır kullanıyoruz. Şimdi bunun avantajı nedir? Şu, şu da kocaman bir alet, bu da kocaman bir alet. Bu sesi otuz iki bit alabiliyor. otuz iki bit ses almak ne demek hocam? Mesela diyelim ki biz de sesi bir kişi dinliyor sürekli ve sesin ayarını yapması gerekiyor. Mesela ben çok bağırdığım zaman sesi kısıyor. Çok az kısık sesle konuştuğum zaman da sesi açıyor. Ama biz sesi otuz iki bit kaydedersek ses istediği kadar patlasın, sonrasında kurguda düzeltebiliyoruz. Mesela şimdi ben fısıldayarak konuşuyorum. Bir anda bağırmaya başladım. Normalde ses patlıyor. Şu an sesi kurtarmak mümkün değil başka bir mikrofonla. Ama bu arkadaş da kısıyorsun sesi, sanki doğru ayarda almışsın gibi, mükemmel. Yani mucize bence. Biz bunu keşfettiğimiz zaman hayatta bir level atladık ve çok severek kullanıyorum. Herkese de öneriyorum. otuz iki bit ses kaydı alan bir kayıtçı alın. Eğer bunu iş olarak yapmak istiyorsanız. Aynı zamanda işte altı kanal X L R mikrofon girişimiz var. Bence şu X L R girişlerin içine jack girişi de koymaları lazım da işte hıyarlar koymuyorlar. Ses tarafını da geçmeden önce bir tane podcast mikrofonu arkadaşlar, e, podcast yapmak istiyorsunuz, stüdyo çekimi yapmak istiyorsunuz. Shure S M B yedi kesinlikle tavsiye ederim. Ben bunu Koray Birand'dan gördüm. Çok güzeldi ses kalitesi. Vallahi biz de aldık. Yine bir yıldır falan severek kullanıyoruz. Daha çok bunu e, ofis çekimlerinde, işte masa başı çekimlerde kullanmayı tercih ediyoruz. Bu arada biz sesi dinlemek için de Audio Technica M elli X modeli. Bunun e, M kırk X modelini kullanıyorduk öncesinde. Onu haşat ettik. Şimdi M elli X'e geçtik. Çok memnunuz. Vallahi çok güzel bir e, referans kulaklığı hocam. Bu referans kulaklığına taktığınız kablolar da önemli. Dandik bir jack kablosu takarsanız bok gibi bir ses alırsınız. İyi bir jack kablosu e, takmak gerekiyor. O yüzden bu da pahalıdır. Bu kaç paraya?
dört bin beş yüz lira.
Hii, bunu da altı yüze falan <laughs> aldım herhalde yani. Oğlum moralim bozuldu anasını satayım ya. Bu kadar pahalı olmamalı abi. Ben insanlara yani beş bin lira kulaklık al diyemeyiz kimseye yani. iPhone kulaklığı devam. Geçtik şimdi küçük kameralarımıza. Tabii ki biz çekimlerde aksiyon kamerası çok fazla kullanıyoruz. üç yüz altmış kamera da çok fazla kullanıyoruz. Çünkü çok değişik tatlış bir görüntüsü var. Şimdi üç yüz altmışlardan başlayalım. Insta üç yüz altmış kullanıyoruz. Yani bizde GoPro'nun Max üç yüz altmış modeli de var. üç yüz altmış kamera bence çok değişik bir şey. Çok fazla da kullanılmadığı için şu an değişik bir görüntü çıkıyor. Benim çok hoşuma gidiyor bundan çıkan görüntü. Ama GoPro berbat. Yani şu GoPro'nun çekeceği üç yüz altmışı çekmese daha güzel olacak bizim için. Bunun bir kodeği var. Kurguda sonra kafayı yiyorsun. Sürekli kurgu patlıyor. Sürekli görüntü patlıyor. Bundan çektiğin görüntüyü kullanma ihtimali yüzde on falan. Ama bunun güzeli var. Hocam bence üç yüz altmış kameraların atası Insta üç yüz altmışın X iki mi bu X üç mü? X üç. X üç modeli. Bizde bunun X modeli de var. İlk çıkan modeli de var. Bu kötüydü. Yani çok iyi değildi. Fotoğrafta falan fena değil. Ama bu arkadaşın gerçekten çektiği görüntüleri kullanıyoruz. Mesela benim aklıma gelen en son Rize videosunda ben o şeyden ne o ray gibi bir şeyle çayların üstünden aşağıya kayarken üç yüz altmışla çektiğimiz görüntüyü kullandık ve çok güzel bir görüntü oldu. Normalde istediğin herhangi bir kamerayla çekemeyeceğin üç yüz altmış derece arkayı da önü de gördüğün bir görüntü çekiyor. Ve bence bunun en güzel avantajı, biz normalde mesela motorda gidiyorum ben, GoPro takıyoruz. İşte bir tane beni görecek GoPro takıyoruz. Bir tane önü görecek GoPro takıyoruz. Bir tane yandan farklı bir açıdan beni görecek GoPro takıyoruz. Onun yerine kardeşim alıyorsun üç yüz altmışı koyuyorsun. Kadrajı bile ayarlamıyorsun. üç yüz altmış derece çektiği için videoyu çektikten sonra kadrajı istediğin gibi ayarlayabiliyorsun. İstersen önü göster, istersen arkayı göster. Tavsiye ederim. Bunun fiyatı ne olmuş?
on bir bin iki yüz.
on bin iki yüz. on bin iki yüz bir şey diyeceğim, bu kamera için gerçekten mantıklı bir fiyat. GoPro daha pahalıdır. Kaç para normal on bir GoPro şu an?
on iki bin lira. on iki.
on iki bin. Ulan on iki bin lira dümdüz çeken şeye vereceğim. üç yüz altmış derece çeken aleti alırım. İstersem yüz seksen derece kullanırım. İstersem üç yüz altmış derece kullanırım. Mal mıyım ben? Heh.
YouTube'a yeni girdim. Bir tane kamera alayım. Ufak da bir bütçem var. Ne alayım? Ta da da da. Bu da gerçekten sevdiğim bir e, ürün. D J I'ın Osmo Pocket iki modeli. Bunun bizde birincisi de vardı. Birincisi de güzel çekiyordu ama bu gerçekten daha güzel çekiyor. Biz bunu nerelerde kullanıyoruz? Atıyorum yurt dışına gittik. Telefonla çekmek istemiyoruz. Görüntü kalitemiz bir tık daha güzel olsun istiyoruz. Çünkü bu kendi içerisinde log kayıt yapıyor. Yani renksiz bir kayıt yapıyor. Biz sonrasında onu kurguda istediğimiz rengi yapabiliyoruz. iPhone'da bunu yapmak için programlar var. Ya da ProRes çekebiliyorsunuz direkt ama bu dosya boyutu çok büyüyor. O yüzden biz bu aleti seviyoruz. Şimdi bunun en güzel özelliklerinden bir tanesi, bak açayım hemen göstereyim. Şimdi beni çekiyor. Şu an bana doğru dönük. Şu tuşa üç kere basarsam arkaya dönüyor ve arkayı çekmeye başlıyor. O yüzden biz bunu mesela Amerika videolarında çok vardı. Oradan da araya görüntü olarak koyalım. Mesela Merve geliyor, beni böyle çekiyor. Sonra işte şurada bir şey oluyor, döndürüyor, işte burayı gösteriyor falan. Çok kullanışlı oluyor. Yine önünde ufak bir ekranı var. İstersen telefonu da yana bağlayabiliyorsun ama biz onu tercih etmiyoruz. Bunun en güzel aksesuarı, onu da göstermek istiyorum. Bunun kamera açısı özellikle selfie çekerken bana biraz dar geliyor. O yüzden hocam şöyle bir e, lensimiz var. Bu da mıknatıslı. Bunu direkt alıyorsun kardeşim. Bunun üstüne şıpınk diye yapıştırıyorsun. Daha geniş bir açıyla çekim yapabiliyorsun. Bu gerçekten kullanışlı ama bunun da sıkıntısı kutuya üstünde bu lens varken koyamıyorsun. O yüzden kutuda aşağıya bir mıknatıslı aparat yapmışlar ama biz bundan e, iki tane falan kaybettik. Bunu kaybetmesi kolay. Aynen. Şeyde bir, bir kere Ukrayna'da neredeydi lan o? Peki bunun fiyatı ne kadar hocam?
on bin beş yüz.
on bin beş yüz. Bence on bin beş yüz de verilir buna abi, gayet okey. Geçtik Allah'ın cezası GoPro'lara. Niye GoPro'ya Allah'ın cezası diyorum? Çünkü GoPro'nun biz herhalde GoPro ikiden itibaren elli tane GoPro değiştirmişizdir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birdeyiz şu anda. on birinci sürümünde bile hala aynı sıkıntılar var hocam. Kayıt tuşuna basıyorsun. Kaydın yarısında kayıttan çıkmak istiyorsun. Tekrar bastığında alet donuyor, kapanıyor ve o kayıt ettiğin dosya gidiyor. Şey düşün mesela. Arabada çekim yapıyoruz abi. Koymuşuz buraya. otuz dakika konuşmuşuz. Kayıt bittiği zaman durdura basıyoruz ve o görüntü çöp oluyor. Kamera donuyor. Pilini çıkarman gerekiyor ve tekrar açtığın zaman o görüntü olmuyor. Biz bunu GoPro'da çok fazla yaşadık. Başka bir sıkıntısı düşük ışıkta felaket abi. Düşük ışığa gelmene gerek yok. Geçen şeyde denedim. Berlin'de Tropikada'da denedim. Gündüz çıkardım. Noise var. Gündüz ya. Gündüz nasıl sen noise'li çekiyorsun? Allah'ın cezası kamera. Başka yaşadığımız sıkıntı ne var? Sıcaktan kapanmayı çok seviyor. Şarjı full gösterip bir anda kendini kapatmayı çok seviyor. Şarjı bayağı hızlı bitiyor ki Allah aşkına bizde...
Getireyim dur Allah.
Getir pilleri getir oğlum, o kadar çok pilimiz var. yirmi tane falan GoPro pilimiz var, anca yetiyor abi. Ama işte on ve on bir modelinde ne avantaj var hocam? Önde bir tane ekrancık var. Bu ekrancıktan da şöyle bir e, açı kurduğun zaman arkasına geçemeyeceğin bir noktadaysa, genelde arabada yaşıyoruz biz bunu, işte arabada camın altına koyuyoruz. Arabanın dışından bakmak gerekiyor. Önden kendini görebiliyorsun ya da kendini çektiğin zaman yine kendini görebiliyorsun. Güzel bir olay bence bu. Bak pillere bak Allah aşkına. Düşündükçe GoPro'ya sövecek o kadar çok şey geliyor aklıma. Yani on yılda çünkü ben GoPro yüzünden yayınlayamadığım o kadar çok video, o kadar çok görüntü oldu ki pil mezarlığı.
Yani burada herhalde bir on on beş tane pil var. E, bu pillerin çoğu da bu arada şişiyor. Şişmeyi de çok seviyor bunun pilleri. Bildiğim böyle şişko tombik pil haline geliyor. Biz onları atıyoruz. E, bir on tane de herhalde mezarlıkta pilimiz var. Şu beyaz olanlarda daha yüksek ömürlü, daha ne deniyor? Kapasitesi yüksek piller güya. Bunların da bir faydasını göremedik. Değil mi? Sadece şey rengi farklı yani. Bir de bak abi Allah aşkına bak bir ürün yapıyorsun. Pili böyle mi çıkmalı sence bu ürünün? Bak şimdi. Bak. Pilin yanına şuraya bir tane kağıt koyuyor. Tamam, bu kağıttan çekiyorsun çıkarmak için. Bu kağıt kaç kere koptu Furkan? Yani bu, bu, bak şimdi tam kağıt koptu. Nasıl çıkaracağım ben? Bak GoPro'nun pilini şöyle çıkarıyorsun abi. Gerçekten yani GoPro ya. Ne yapıyorsun ya? yirmi yıldır aksiyon kamerası üretip bu mu? Kaç para olmuş? Bu da on iki bin lira olmuş. Çok abi on iki bin lira. Geçtik dronlara. <laughs> Drone evet hem seviyoruz hem çok kullanıyoruz. O yüzden çok fazla drone'umuz var. Yani burada kaç tane var? üç altı tane drone var ama herhalde bir dört beş tane de içeride başka drone'larımız var. Şeyle başlayalım. En son aldığımız D J I üç Mini mi bu? Fiyat performans ürünü diyebiliriz. Yani drone fiyatları çok arttığı için ama malzeme kalitesi hoş değil. Ben bunu bir de geçen düşürdüm. Bunun sensörü yokmuş. Ben sensörsüz drone mu olur lan dedim yani. D J I drone yapıyorsa sensör niye yok yani? Sensör yok. Ben o ağaca girdim ondan. Bak araya koyalım görüntüyü, ağaca girdiğim görüntüyü. Evet düşürüyoruz hocam. Dronelar da düşüyor. Şu pervanemiz o yüzden kırık. Malzeme kalitesi kötü. Hadi geçtim malzeme kalitesi. Ha güzel özelliği ne var? Çok sessiz çalışıyor. Gerçekten sessiz çalışıyor. Ona hiçbir şey diyemeyeceğim. Ha kırk beş dakika uçuyor mu bu? Helal olsun. İyi. kırk beş dakika uçuyorsa eyvallah. Geçtik hocam. Mavic iki Pro. Bu gerçekten bizim üç yıl oldu mu lan bu? Olmuştur yani. üç yıldır kullandığımız, severek kullandığımız, fiyat performansı da iyiydi zamanında. Şu an ne olmuş fiyatı bunun? Bu yirmi dört ise bu niye yirmi sekiz?
Eski alet o yüzden.
Eski ama abicim bunun kamerası güzel, gimbal'ı güzel. Uçuş süresi çok iyi değil. Ağır bir drone. Şimdi sadece drone'u alırsam bu yirmi beş bin liraymış. Ama işte bunun tabii ki kumandasını da almak gerekiyor. Kumandaya ayrı geçeceğim. Bizde bu kumandanın birinci modeli, ikinci modeli, üçüncü modeli, smart modeli, pro modeli hepsinden var. Yani her drone'a ayrı bir kumanda çıkartırsan sen biz batarız D J I. Yani buna bir çözüm getirmemiz lazım artık. Gidiyor. Bak F P V'de kızdı duruma. Abicim bunun benim en çok sevdiğim özellikleri uygulama üzerinden çok güzel track yapabiliyorsun. Atıyorum bir arabanın etrafında gidiyorsun. Arabayı böyle kare içine alıyorsun. Bu arabanın etrafında kendisi dönüyor. O yüzden bunu seviyoruz. Gönül isterdi ki Mavic üç Cine'miz olsun ama elli sekiz bin lira mıydı? Kaç baktık ya geçen?
yüz on be.
yüz on bin lira ne yaptın ya?
yüz on bin lira falan. İçinde bir terabayt
Evet, yeni drone'a geçemeyiz. Geçemeyiz yani.
Bak.
F P V drone nedir? Bir önce ondan bahsedelim. Abicim F P V drone şu bildiğin halis molis anam babam drone. Bunun içerisinde yine D J I'nin kendi uçuş sistemi var. Bu da işte yeni çıkmıştı. Bir tanesinde D J I iki var sanıyorum. Bir tanesinde D J I bir var. Bunu yine bu gözlükle ve bu kumandayla uçurabiliyorum ve hiç kırılmıyor ve dünyanın en hafif drone'u ve istediğin kadar düşür, çarp, et, hiçbir sıkıntı olmuyor. O yüzden böyle hayvan gibi akrobasi yapabiliyorsun, drone yarışı yapabiliyorsun. Çektiğin görüntüler çok güzel oluyor. Biz bunun üstüne GoPro takıyoruz. Şurada bir üç D printed GoPro aparatımız var. GoPro'yu taşıyor. Ama bunları tabii kullanması da zor, hazırlaması da zor. İşte bunların üstüne de böyle kallavi piller takıyorsun. dört dakika gidiyor şarjı. Çok ızdırap gerçekten ve o pilleri şarj etmesi de çok zor. Çünkü amperini tutturman, voltajını tutturman gerekiyor. Fazla şarj edersen ev patlıyor falan. <laughs> Bunun böyle sıkıntıları var. O yüzden hani D J I'ın F P V'si çok fazla ses getirdi. Hatta biz bunu Koray Birand'la incelemiştik. Bak bu dışarıda kullanıyoruz bunu. Bu beş inçlik model. Rüzgarda çok iyi uçuyor. Daha güçlü motorları var. İçeride de bunu kullanıyoruz. Bu da Cinewhoop'u. Bu da bunun muadili. Bunu iç mekanda böyle bir şeyin altından üstünden uçuyoruz falan. Çok güzel oluyor. Bununla da yapabiliyorsun aynılarını. Evet, iç mekanda hocam hakkını vereyim bunun. İç mekanda gerçekten güzel bir ürün ama dış mekanda rüzgar olduğunda falan nanay. Ha bunun güzel bir özelliğini söyleyeyim. Bu yüz kilometre hızla uçuyor. Yani böyle bir özelliği var. Ne bileyim, araba yarışı çekeceksen belki işine yarayabilir. Bu arada şunların hepsi yüz kilometre hızla uçuyor. Kullanım olarak çok zor. Gerçekten çok, hiçbir şey diyemem yani. F P V drone kullanmak başka bir şey yani. Drone kullandım deyip F P V drone kullanamazsın. Bunu da böyle geçiyorum. Yani biz size önerecek şu an drone aradık ama yirmi iki bin liranın altında bir drone bulamadık. Yine de drone almayı düşünüyorsanız D J I'ın Air iki modeline bakabilirsiniz. yirmi iki bin lira gerçekten daha uygun fiyata da maalesef kaliteli bir drone, iyi bir çekim yapmak için bir drone yok. Çıkarsa söyleyin, biz de alalım. Geçiyoruz hocam şimdi ışıklarımıza. Tabii ki çok fazla ışık ekipmanı kullanıyoruz. Her çekime götürdüğümüz ışıklarımız da var. Ofiste kullandığımız kallavi büyük ışıklarımız da var. Yani şimdi bizim stüdyoda şu an bir sürü ışık var tabii ki. Bu kadar ışık kullanmanıza hiçbir zaman gerek yok. Size daha uygun fiyatlı alternatif de önereceğim. Biz de çekime giderken bu kallavi olanları genelde almamaya çalışıyoruz. Ama işte çekime göre değişiyor. Bazen bütün ışıkları da götürüyoruz. Arabaya sığmıyoruz. İki araba gitmemiz gerekiyor. Dolmuşla şey ne dolmuşu? Minibüsle gitmemiz gerekiyor gibi şeyler olabiliyor. Mesela hocam şuradaki ışığımızdan başlayalım. Biz bunu key light olarak kullanıyoruz. E, ana ışık olarak kullanıyoruz yani. Çok güzel bir ışık kendisi. Renkli R G B modeli. Işık hassasiyeti çok güzel. Işığı verdiği softluk çok güzel. Biz önünde kocaman bir şemsiye kullanıyoruz tabii ki. Bak şunu kapayalım. Bak şu an videoya bak. Şu an şu ışığın güzelliğine bak yani. Arka tarafı aydınlatmada yine Godox'un panellerini kullanıyoruz. Onu da hemen göstereyim. Şurada gördüğünüz kare panel yine renkli, istediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada bu ışıkların hepsi telefon uygulamasından kontrol edebiliyorsun. Her türlü efekti yapabiliyorsun. Hepsi birbiriyle senkron, aynı anda aynı ışığı verebiliyor. Aynı efektleri yapabiliyor. Ne efektler var? İşte polis sireni yapabiliyorsun. Atıyorum polis geçiyormuş gibi bir sahne çekeceksin. Vatandaşın yüzüne bunu açıyorsun. Polis sireni moduna alıyorsun. Bak. Al. Memur bey atıyorum ne varmış? Ha mesela şu pavyon modu var. Işıklar arası geçiş yapıyor. Bunu ne zaman kullanırsın?
Çok anlamsız. Ateş modu var. Ateş yanıyormuş gibi şey yapıyor. Mesela biz kamp çekimlerinde ateşin başında çekim yaparken iki tane bu ışıklardan koyuyoruz. Bizim yüzümüze de ateşin ışığıymış gibi. Çünkü ateşin gerçek ışığı yeterli olmuyor. Bunlarla da destekliyoruz mesela. Yine işte şurada aynı ışığın softbox'sız hali var yine burada. E burada da işte arka planı istediğimiz renkte aydınlatabiliyoruz. Yani şimdi sizin bu ışıkları almanıza tabii ki gerek yok. Bunlar çok daha profesyonel seviye ışıklar. O yüzden kardeşim bak yine Godox'un tüp ledleri. Abi çok güzel bunlar. Yani bunların farklı boyda olanları da var. E, bu otuz santim olanı, bunun altmış santimi mi var, doksanı mı var? Var değil mi? altmışı da var, doksanı da var. Bak şu elimdeki yüz yirmi. Bu başka bir markanın, Nanlite diye bir markanın. Bunu da kullanıyoruz. Bunları da çok uzun zamandır kullanıyoruz. İkisi de R G B, yani her renk olabiliyor. Bunun sıkıntısını söyleyecek olursam hocam, bu telefona bağlanmıyor ve diğer ışıklarla senkronize çalışmıyor. Sadece ışıkları birbirine, şurada bir tane D M X çıkışı var. Kablo ile birbirlerine bağlayarak ışıkları senkronize edebiliyorsun. Ama bu tüplerin benim en sevdiğim özelliği bu arada yapışıyor bak gel. Al, mıknatıslı. Koyuyorsun hocam, arabaya giriyorsun, yapıştır tavana, duruyor abi. Mıknatıslı olması çok güzel. Ayrıca telefona bağlayabiliyoruz. İkisi aynı anda çalışıyor. Aynı ışığı verebiliyor. Yine istediğimiz efekti yapabiliyoruz. Bunlar yine fiyat performans olarak bence en kullanışlı ışıklar diyebiliriz. Bizde de bu büyük tüplerden de yine üç dört tane var. Bunları da kullanıyoruz. Ha mesela bak orada yanan da yine bu tüplerden bir tanesi. Ama yani siz YouTube'a yeni başlayacaksınız hocam. Şundan iki tane alıyorsun. Karşılıklı şöyle koyuyorsun kırk beş kırk beş. Bir tanesini çok açıyorsun, bir tanesini daha kısık da açıyorsun. Yani bir tanesi ana ışığımız oluyor, bir tanesi de doldurma ışığımız oluyor. Tabii ki bizde çok daha fazla ekipman var ama çok merak edildiği için en çok kullandığımız ekipmanları anlattığımız bir video yapmak istedik Orkun V iki kanalına. Çok fazla zamandır böyle sorular geliyordu. Hocam YouTube'a başlamak istiyorsan telefonunla devam. Gerçekten önemli olan şey içerik. O yüzden hocam iPhone devam. iPhone'unuz varsa iPhone'la çekin. Android bir telefonunuz varsa da kamerası okeyse ya bir bakın, salladığınız zaman böyle görüntü kaymıyorsa, böyle akmıyorsa okey demektir. Ha, mikrofon olarak da Rode'un Wireless Go Kit'ini tercih edebilirsiniz. Yine fiyat olarak içlerinde en uygun olanı, e, ses kalitesi olarak da okey olanı, ışık olarak da dediğim gibi şu e, bıngılcıkları tercih edebilirsiniz. Orkun V iki'de ekipman incelemesi yaptık. Çok güzel videolar gelmeye devam edecek. Merak ettiğiniz şeyler varsa mutlaka yorumlara yazın. See you'lar.